Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalara göre ülkemizde maalesef vaka sayılarında ciddi derecede artışlar gözlendiği ifade edilirken bazı illerimizdeki artışların çok ciddi boyutta olduğu dile getirildi. Özellikle Doğu bölgesindeki illerimizde maalesef vaka sayılarının arttığı, hastane doluluk oranlarının, yoğun bakım doluluk oranlarının ciddi derecelere gelmeye başladığı ifade edildi. Ortalama olarak bakıldığında vaka sayılarının 7.000'li 6.000'li rakamlardan bir anda son bir haftalık periyotta 20.000'in üzerine çıkması ve hala da artmaya devam etmesi, vefat sayılarının birdenbire 100'ün üzerine çıkmasından dolayı artık ülkemizde yeni yasak kararlarının gelebileceği, normalleşme döneminin biteceği, artık maalesef kafe olsun, restoran olsun, diğer çalışma alanları olsun, koronavirüsten mücadele kapsamında eskisi gibi yasak kararlarının il ilçe hıfzıssıhha kurulları, il sağlık müdürlüklerinin belirlediği durumlara göre il bazında veya ülke geneli uygulanabileceği ifade ediliyor. Konuyla alakalı açıklamalar gerçekleştiren Profesör Doktor Mehmet Ceyhan da artık kapatın dedi. Vakalar gene artmaya başladı. Daha önce uyardığım gibi tekrardan aynı durumla karşı karşıya geleceğiz. 15 bin, 20 bin derken 60 bini gördük. Ama biz hala da şu anda gelin görün ki kafe olsun, restoran olsun, diğer plajlar olsun ülke yanarken insanlar hala da plajlarda bile tatil yapmaya devam etmekte. Bundan dolayı bu yasakların acil olaraktan gelmesi gerekmekte. Özellikle deniz kıyılarında insanların sokağa çıkması belirli saatlerde, özellikle akşam geç saatlerde uygulanmalı, gündüz sokağa çıkma yasağı kısıtlaması getirilmeli diyerekten flash açıklamalar gerçekleştirmiş durumda Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Özellikle kafe ve restoran gibi alanların, tatil yerlerinde, otel gibi alanların, plaj gibi alanların, park bahçe gibi alanların mutasyonu yaydığına dikkati çeken Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, buralar acil kapatılmazsa mutasyon yayılacak. Akabinde ise diğer varyantlar da yayılmaya devam edecek. Bu vakaları arar duruma geleceğiz. Tekrardan 60 bin rakamları görebiliriz açıklamasını gerçekleştirdi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Peki siz Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın bu açıklamalarına katılıyor musunuz? Acil ülke geneli yasaklar getirilmeli mi? Tam kapanmalar getirilmeli mi? Dediği gibi 15 günlük 2 haftalık yasaklar gelmeli mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.